Çağlayan Lastik olarak Batman merkezli ticari ve binek lastiklerinde hizmet veren bir firmayız. Çağlayan Lastik temelleri seksen sekiz yılında atılmış olup doksan altı yılından bu yana büyüyerek başlayan bir hikayeye sahip. Çağlayan Lastik bugün yüzü aşkın çalışanıyla aktif olarak yirmi ilde hizmet veren, yaklaşık bünyesinde yüz on dört tane filo bulunduran, Türkiye'nin ve Orta Doğu'nun en büyük lastik kaplama tesisine sahip bir firma. Bizler ne yapıyoruz? Bizler öncelikle yeni lastik, ana mesleğimiz olan kaplamacılığı yürütüyoruz. Kaplama konusunda hem iş makinelerinde hem de kamyon grubunda hizmet vermekteyiz. Bunun yanı sıra yeni lastikle de yaptığımız işlerin hepsini destekliyoruz. Şirketimiz bünyesinde ağır vasıta bakımı, jant grubu, akü grubu, lastiğin yan ürünleri diye tabir ettiğimiz ürünlerin de satışını gerçekleştiriyoruz. Bizim için önemli olan aslında satıştan ziyade satış sonrası hizmet. Çünkü kaplama dediğimiz olay da satış sonrası hizmetlerden en büyüğü. Bugün baktığınız zaman lastikleriniz eskiyebilir ki maliyeti düşürme adına yapılabilmiş en güzel projelerden bir tanesi. Eskiyen lastiklerinizi alıyoruz. Uzman ekibimizle birlikte tıraşlaması vesaire bütün işlemlerini yapıp tekrardan e, sıfır bir lastikten tek fark kaplama adı altında bulunuyor olması. Lastik kaplamanın en büyük avantajı maliyeti düşürmesi. Bak, günü kurtarma demiyorum, maliyeti düşürmesi. Çünkü günü kurtarmıyorsun aslında. Ciddi anlamda tabii ki destekleyen markalarla birlikte baktığın zaman yeni lastiğin bile ilerisinde bir performans elde ettiğimiz oluyor ki biz bunları zaten Çağlayan Lastik olarak performans takibini yapıyoruz. Bu çok ciddi bir şey. İnsanlardan tek istediğimiz yapabildiklerini en iyisini yapsınlar. Her zaman en iyisini versinler. Zaten başarı onları bulur.